Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Binance US, Shiba Inu holdinglerini 76 milyon dolar artıracak. Shiba ile ilgili habere başlarken, Shiba sahibi iseniz topluluğu büyütmek için videoları paylaşıp kanala abone olabilirsiniz. Binance US, Shiba Inu varlıklarını artıracak. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance US'nin Amerika Birleşik Devletleri kolu, iflas etmiş kripto komisyoncusu Voyager Digital'i satın aldıktan sonra Shiba Inu, SHIB konumunu 10 milyonlarca dolar artıracak. Voyager Kripto Varlık Holdingleri. Önde gelen bir kripto para birimi analitik portalı olan Nansen tarafından paylaşılan verilere göre, iflas etmiş kripto para komisyoncusunun cüzdanlarında 76 milyon dolar değerinde SHIB tokeni bulunuyor. Nansen'e göre, Voyager Digital'in toplam varlıkları 579 milyon dolar değerinde. Shiba Inu, Voyager'ın 579 milyon dolarlık varlıklarının %13,1'ini oluşturuyor. Önde gelen köpek temalı kripto para birimi, Voyager'ın dolar değerine göre üçüncü en büyük kripto varlığı olarak sıralanıyor. Veriler ayrıca Ethereum'un 255 milyon dolarlık bir değerle Voyager'ın dolar değerine göre en büyük varlığı olduğunu gösteriyor. İkinci en büyük varlık, 81,7 milyon dolar değerindeki USDCR. Shiba Inu, Voyager'ın cüzdanlarında tutulan üçüncü en büyük kripto varlığı olarak sıralandığında, önde gelen köpek temalı token, Voyager, Polygon, Chainlink ve Avalanche'ın önünde yer alıyor. Binance, Voyager varlıklarını satın alma ihalesini kazandı. Bu haftanın başlarında Binance US, Voyager'ı etkili bir şekilde kurtarma teklifini kazandı ve ardından iflas etmiş kripto para komisyoncusunun varlıklarını 1 milyar doların üzerinde satın aldı. Voyager'ın varlıklarını satın alma müzayedesinin, daha önce, çöküşünden kısa bir süre önce, güç durumdaki kripto para borsası FTX tarafından kazanıldığını belirtmekte fayda var. Kötü şöhretli borsanın bu yılın başlarında 1,4 milyar dolarlık teklif vermesinin ardından FTX müzayedenin galibi oldu. Ancak anlaşma, FTX'in likidite sorunlarıyla karşılaşmasının ardından borsanın iflas başvurusunda bulunmasına neden olduktan sonra boşa çıktı. FTX'in düşüşünün ardından Binance CEO'su ve kurucusu Changpeng Zhao, Binance US'nin Voyager'ın varlıkları için teklif vereceğini duyurdu. Voyager, 19 Aralık'ta yaptığı basın açıklamasında, Binance Amerika Birleşik Devletleri'nin varlıkları için 1022 milyar dolarlık bir anlaşmada en yüksek ve en iyi teklifi verdiğini belirtti. Voyager müşteri fonlarının mümkün olan en kısa sürede kilidinin açılması için açık bir yol belirleyen Binance, US teklifi, yaklaşık 1022 milyar dolar değerinde ve Voyager'ın kripto para portföyünün makul piyasa değerinden oluşuyor. Voyager yaptığı açıklamada, mevcut piyasa fiyatlarına göre 1002 milyar dolar olduğu tahmin edilen gelecekte belirlenecek bir tarih artı 20 milyon dolarlık artımlı değere eşit ek bedel dedi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.